Bu yenilerini de ilave edebiliriz. Perez'i de ilave ederiz. Gustavo Henrique'yi de ilave ederiz. Bunlar Fenerbahçe'nin oyuncusu değil ki hocam yani. Hatta bununla ilgili de birka- birkaç istatistik hazırladım hocam.
Vurma.
Birkaç soru da soracağım size. Hocam en fazla puan kaybını bu üçlü oyun anlayışında kaybetmiş. dokuz maçta dört galibiyeti var. Üçlü. üç mağlubiyeti var. iki beraberliği var. Mağlubiyetleri işte biliyorsunuz Galatasaray'dan üç tane yedik. Trabzon'dan iki tane yedik. Konyaspor'a Konya'da yenildik. Puan ortalaması bir elli beş. beş üç ikinin yani üç Fenerbahçe'nin üçlü stoperken bir elli beş.
Kimin?
dokuz maçta on dört puan toplamış. iki stoperle oynadığı on dört maçın on ikisini kazanmış bu adam ya. Bir tane maç yenilmiş, bir tane de berabere kalmış. Peki böyle bir istatistik var elinde. Niye bu sevgili Jesus ısrarla hala işte üç beş iki veya beş üç iki sistemini arzu ediyor? Ben bunu bir türlü anlayamıyorum. Bu istatistiği yani tutmayı mı bilmiyorlar, görmüyorlar mı hocam? Hatta devam edeyim. Toplam elli sekiz tane gol atmış hocam Fenerbahçe. Hani bu yirmi üç maç oynadık ya biz ligde. on dört maçını bu ikili stoperle oynadı. on dört maçta otuz yedi puan, maç başına puan ortalaması iki nokta altmış beş. Bu şampiyonluk için otuz yedi puan iki nokta altmış beş hocam maç başına düşen ortalaması.
on dört maç kaç? otuz yedi puan. Çok iyi.
Yani şampiyon olan takım bu ortalama zaten rahat rahat şampiyon oluyor zaten değil mi hocam?
Çok iyi puan ortalaması. Güzel bir analiz. Tebrik ederim seni. Mükemmel bir analiz.
Yani zorlu olarak yorumladı işte derbi maçı, Avrupa maçlarında üçlü çıkıyor demek ki. dokuz maç.
Hmm.
Evet ya.
Evet.
Yani sen bir Anadolu takımı değilsin ki kendine denk takımlara dörtlü çıkayım da benden güçlü takımlara üçlü çıkayım. Ben gençlerimde oynarken bunu yapıyordum. Büyük takımlara karşı üçlü çıkıyordum.
Evet.
Kendime eşdeğer yenebileceğim takımlara karşı dörtlü çıkıyordum. Sen Fenerbahçe'sin ya. Hani sen bunu bir tek Sevilla'ya karşı yapsan anlarım. Sen bunu Beşiktaş'a karşı da yaptın. Galatasaray'a karşı da yaptın. Ne yaptın oğlu? Yaptın yani. Bu takımı sen kurdun. Hani bu takım şampiyonluğu oynayan takımdı. Şampiyonluğu oynayan takım rakibe göre sistem değişmez. Şampiyonluğu oynayan takım kendi oyunu kabul ettirir.
Üçlü savunmadan açıldı konu. Ferhat Allah'ını seviyorsan ya. Defalarca burada söyledik yayınlarda bilmem ne de.
Ama istatistik
Fenerbahçe'nin istatistiğine geçelim. Hemen kısaca geçeyim. Bey, yirmi beşinci maç Fenerbahçe'nin ligde oynadı. Artık Avrupa'yı şey yapmıyorum. Avrupa'dan zaten elendik, geçti gitti. yirmi beş maçın on tanesini üçlü savunmayla oynamışsın. on tanesini. on beş tanesinde dört dört iki oynamışsın abi. yirmi beş maçta on maç üçlü savunma oynamışsın ya Ferhat. on maçta dört tane galibiyetin var. dört tane mağlubiyetin var. iki tane beraberliğin var.
Gelelim dörtlü dörtlü savunma anlayışıyla oynadın. Yani dört dört ikiye göre oynadın. on beş maçtan da on üç tane galibiyet çıkartmışsın. on beş maçta on üç galibiyet kadar körsün lan Jesus. Bu istatistiği sana anlatamayacak kadar basiretsiz lan yanındaki e, antrenörler, yardımcılar kimse veya istatistik tutan bir hocan varsa bu sadece şu basit istatistiği göremeyecek kadar futbolun F'sini bilmiyorsunuz. Ali Koç, sen de futbolun F'sinden de anlamadığın gibi idarecilikten de anlamıyorsun. beş senedir artık canımıza tak etti. Lütfen olağanüstü kongreye gidip istifanı ver ve bir daha Allah rızası için, Allah Muhammed bak mübarek gün, Ramazan ayındayız. Allah rızası için bir daha Fenerbahçe Spor Kulübü'nün önünden dahi geçme. Çünkü artık biz bunları hak etmiyoruz sevgili başkan. beş senedir bizi mahvet. beş senedir harcadığın paranın haddi hesabı yok. Ama her şey parayla olmuyor Jesus şey Ali Bey. Lütfen istifa eder misin? Ya çok basit. De ki başarı, başaramadım. Ben maddi manevi bütün imkanlarımı sundum. Ama başaramadım. Hakkınızı helal edin. Ben istifa ediyorum desem var ya, vallahi seni ayakta alkışlayacağız yani. Allah razı olsun diyeceğiz. Adam ne yaptı? Geldi. Parasını, pulunu harcadı. beş senedir yetmiş tane transfer yaptı diyecek. Her şeyini verdi diyeceğiz. Alkışlayacağız seni. Artık istifa et. Bak Jesus istifa etsin demiyorum. Zaten Jesus zaten bir skandaldı da. İstifa et. Jesus'un ne mal olduğunu biz Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında Dinamo Kiev'le oynarken o zaman söyledik biz ya. O zaman söyledik. Ağustos'un iki bin yirmi ikisinde söyledik kardeşim. Bununla olmayacağını. Ya ha bununla oynamış, ha bu da aynı şeyi yapmış, ha Vitor Pereira da lan aynı şeyi yapmışlar, aynı şeyi. Aynı şeyi yapmışlar. O gelmiş üç dört üç oynatmış takımı, sen gelmişsin üç beş iki oynatmışsın. Hem de kimle oynatmışsın üç beş ikiyi biliyor musun? Perez'le oynatmışsın. Gustavo Henrique'yle oynatmışsın. Serdar Aziz'le oynatmışsın. Samet'le oynatmışsın. Bu dört tane savunmada var ya bildiğin öküz arabası, öküz. Bu üçlü savunmayı oynayacak stoperler değil bu üç tane, dört tane stoper. Atilla'yı bir tık ayırıyorum. Atilla'nın biraz daha şey var, atikliği var. Üçlü savunmayı oynayacak bu dört tane stoper bildiğin öküz arabası, öküz. Bunlar oynayamazlar. on beş tane maç yapmışsın. dört dört iki ile on üç tane galibiyet almışsın. on üç. Bir tane beraberliğin, bir tane mağlubiyetin var. elli sekiz tane gol atmışsın. Allah aşkına lan istatistiğe bak Ferhat ya. elli sekiz tane gol atmışsın toplam yirmi beş maçta. kırk sekiz tanesini dört dört iki oynarken atmışsın ya. elli sekiz tane golün kırk sekiz tanesine bak. dört dört iki oynarken atmışsın. Maç başına gol ortalaman ne biliyor musun? üç nokta yirmi bir dört dört iki oynarken.
üç beş iki oynarken de maç başı gol ortalaman bir nokta elli. Hadi savunmadan bahsediyoruz ya. Yediğine bakalım. dört dört iki oynarken on beş maçta on beş tane gol yemişsin ya. Sadece maç başına bir gol düşer ki dört tane gol e, Karagümrük'ten yemişliğim var ana. Bir, bir tık şeyi ayarı kaçıran sadece Karagümrük'ten yediğimiz dört tane gol, beş dört biten maç. on beş maçta on beş gol yemişsin. Maç başına bir tane düş. Üçlü savunma oynarken on maçta on beş gol yemişsin abi. Maç başına bir nokta elli. Ulan bir tarafta bir oran, bir tarafta bir elli olan. Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz oğlum siz ya? Siz nasıl teknik idaresiniz ya? Yoksa sabote mi ediyorsunuz? Bilerek mi yapıyorsunuz? Bilerek mi yapıyorsunuz ya? Bize bunları yaşatmaya hakkınız yok kardeşim. Defolun gidin ya. Vallahi bize İsmail yeter. İsmail Kartal yeter.
Gelir zaten.